Herkese selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Aşırı mutsuz olacağınız bir video ile karşınızdayım. Şu an sizlere Vietnam serverını ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Ve bu Vietnam serverında gerçekten bu kadar e, ucuz eşya ve bu kadar değerli eşyalarımız olamaz. Şimdi hepsini sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğim ama ondan önce bu gibi videolar ekstra enerji, emek ve araştırma gerektirdiğinden gösterdiğimiz özene karşılık beğeni, yorum ve abone butonlarını gözden geçirebilirsiniz. Videomuza başlayalım efendim. Evet millet, en yukarıdan başlamamız daha doğru olur. O yüzden e, ilk olarak elmas fiyatları, tabii ki elmas fiyatları dolara göre hesaplandığı için bütün serverlarımızda aynı oluyor. O yüzden hangi server'a gitseniz aynı fiyatları göreceksiniz. O yüzden değiştirmeye falan e, odaklanmayın çünkü fiyatların hepsi aynı oluyor. Ve baktığımızda bir tane etkinliğimiz mevcut. Etkinliğimizde yüz elmas yüklersiniz. Aslında bize sadece bir elmas yükleniyor ama biz en fazla yüz yükleye, en az yüz yükleyebiliyoruz. İfade, U M P deseni ve pet veriyor bizlere. Ve gayet güzel bir etkinlik. Ve en yukarıdan mağazadan başlayacak olursak burada e, Kobra motorunu görüyoruz. seksen dokuz elmasa satılıyor. Ve bazı eşyalara gelecek olursak on elmasa satılıyor. Burada e, gördüğümüz gibi aynı Avrupa serverında gibi. Ve bazı kutularımız var elli elmas, bazıları da kırk elmas. E, farklılık belki. Ve eşyalara geldiğimizde fişler kısmında e, oda kartı beş bin paraya satıldığını görüyoruz. Ve moda kısmına geldiğinizde burada tamamen sinirinizin bozulacağı bir kısma geliyoruz. Burada girdiğimizde e, tekrardan bakacak olursak on elmasa bu erkek paketi, kız paketi falan bir sürü ifade satılıyor. Ve gördüğümüz gibi on elmasa bu kutu satılıyor ve bu kutu içerisinde gördüğümüz gibi e, kız paketi ve erkek paketi dağılmış, kız paketi de yine dağılmış ve bazı jetonlarımız var. Bu jetonlar ne işe yarıyor? Çıkaramadın mı? Tek atamadın mı? Atamadınsa o jetonlar sayesinde burada paketi takas edebilirsin. Veya diyelim ki sadece paket değil, burada yine sadece e, şeyleri de eşyaları, pantolonun üstü, saçı falan, sadece hangisini istiyorsan. Mesela bu paketin e, altı pantolonu e, kullanışlı veya baya, baya kullanışlı seviyorlar. Pro prolar bunu bilir. Ve burada gördüğümüz gibi bir tane de ifademiz mevcut ve harikulade bir tane ifademiz, gördüğümüz gibi çantamız ve gerçekten çok güzel eşyalar var ve bunlar sadece on elmasa satılıyor. Ve bunlar da yine jeton, yine jetonla da takas edebiliyorsunuz. Ve yine erkek paketi var gördüğümüz gibi, yine kutu on elmasa satılıyor. Kız paketi, silah kutusu mevcut. Ve yine jetonumuz, jetonumuzda yine takas edebiliyoruz. Yine erkek paketi, kız paketi mevcut ve yine jetonlar ve yine jetonlarla takas edebiliyoruz. Ve geldik başka bir kutumuz yine on elması ve bu kızlar bu kız paketini bazıları çok seviyor bunu. E, gördüğümüz gibi burada sadece on elmasa satılıyor ve yine jetonla da takas edebiliyorsunuz.
Ve geldik ifadelere. Burada gerçekten çok güzel ifadelerimiz mevcut gördüğümüz gibi. Sadece ifadeler var burada. Ve baktığımızda ifadelere çok da bazılarını zaten siz biliyorsunuz. Sadece sizlere hızlı bir şekilde göstereceğim. Şöyle bakacak olursak gördüğümüz gibi el bombası sihirli gibi bir tane ifademiz isminde fenomen e, ifademiz. Baktığımızda kartal duruşu ifademiz ve biraz daha bakacak olursak kameranın bu, bu gerçekten çok güzel bir tane ifademiz ve bunu yine de jetonla da takas edebiliyorsunuz. Jetonlarımıza baktığımızda on, yirmi, otuz bir yok en fazla otuz bir, iki işte falan gibi karışık jetonlarımız mevcut. Hızlı konuştuğumuz için söyleyemedik. Gördüğümüz gibi erkek paketi bakacak olursak ve bir tane de falan direkt karışık erkek paketi, kız paketi, erkek paketi, kız paketi diye gidiyor. Ve bakacak olursak gördüğümüz gibi gayet güzel ve bunlar da yakın zaman tarihi içerisinde gelen olan paketlerimiz ve yine jetonla takas edebiliyorsunuz. Ve yine burada iki tane kız paketimiz mevcut ve onun altında yine ifadelerimiz mevcut. Bakacak olursak ifadelerimiz gayet güzel. Gayet güzel yani. Yani on elması, yani yirmi beş elması bu kutumuz. Ve gördüğümüz gibi burada farklı kutularımız da var. Kutu içinde kutu var daha doğrusu. Ve gördüğümüz gibi yine jetonlarımız ve yine jetonla takas edebiliyorsunuz. Ve yine altlara geldiğimizde bu erkek paketi, bu erkek paketi Avrupa serverına gelse en az üç bin elmas bu paketi harcarsınız. Yani burada paketimiz yirmi beş elmasa satılıyor ve kutunun içinde daha fazla paketlerimiz var. Gördüğümüz gibi yine jetonlarımız ve jetonlarda da takas edebiliyorsunuz. Ve başka bir kutumuz var. Kutumuz dokuz yüz elmasa satılıyor ve gördüğümüz gibi çok fazla e, duvar desenimiz var ve duvar desenleri de yine en son çıkaramadığınız, çıkaramazsanız jetonla takas edebiliyorsunuz. Yine iyi kötü e, duvar desenlerimiz var ve dinolarımız var. Dinolarımız, bütün dinolarımız burada yirmi beş elmasa e, satın alabilirsiniz. Gördüğümüz gibi tabii ki on tane kutu aldınız diyelim. on kutu içerisinden tabii ki sizlere bir tane dino çıkacak ve ekstra sizlere jeton verecek ve o jetonla başka bir dino daha alacaksınız. Yani on kutu içerisinden iki paket almış olacaksınız. Ve gördüğümüz gibi yanında bir kutumuz daha mevcut. Ve geldik e, başka bir kutumuzda gördüğümüz gibi burada bayrak ifademizi görebiliyoruz. En altta, en alt kısmında bayrak ifademiz mevcut. Ve gördüğümüz gibi yani bizim sabırsızlıkla beklediğimiz, gelirse en az beş bin elmas vereceğimiz bir ifade. Ve gördüğümüz gibi gerçekten çok güzel ifadelerimiz ve taht ifadesini de burada görebiliyoruz.
Yine baktığımızda ama bu son iki kutuda bir sıkıntı var. Peki ne sıkıntısı var derseniz, buraya aşağılara kaydırdığımızda burada süreli görebiliyoruz. Ve yine burada paralarımız mevcut. Sadece bu kutu ve yandaki kutu için geçerli. Ee, baktığımızda süreli ve bir de para falan filan gereksiz eşyalar mevcut. Bu da sıkıntı yaratabilir. Ve sakalımız mevcut gördüğümüz gibi. Bu da yine sanırım geldiğinde ben bin beş yüz elmas harcamıştım. En az e, Moco mağazasına gelmişti. bin beş yüz elli elmas mı neydi gibi civarı bir şey harcamıştık bu şeye. Ve silahlar kısmına geldik. Silahlar kısmında burada görüyorsunuz. Bütün silahları sizlere göstereceğim. Çünkü bazı silahlarımız bizde mevcut, bazıları bizde yok falan filan. Hızlı bir şekilde sizlere göstereceğim. Sizin gördükleriniz burada zaten e, durdurup bakarsınız isterseniz veya yavaşlatabilirsiniz. Gördüğümüz gibi ben hızlı bir şekilde geçeceğim. Ve gördüğümüz gibi burada M bin sekiz yüz seksen yedi atış hızı iki doldurma hızı bir olan harika bir tane M bin sekiz yüz seksen yedi desenlerimiz mevcut. Ve bu U M P desenimiz atış hızı iki ve hasarı da bir, e, oyundaki en kullanılan ve en çok sevilen U M P desenlerimizden bir tanesi. Ve burada gördüğümüz gibi A K kırk yedi desenimiz mevcut, bunu görüyorsunuz. Ve bu M dört A bir desenimiz gerçekten çok güzel, kutusu altmış elmasa satılıyor. Ama oyundaki en iyi M dört A birlerden biri olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Ve burada katana desenlerimize geldiğimizde on dokuz elmasa kutu alıyorsunuz yine ve kutunun içerisinde en az on tane katana deseni oluyor. Ve yine jetonlarımız mevcut ve yine jetonlarla da takas edebiliyorsunuz. Bir tane tavamız ve bu şu anlık burada duvar desenlerini görüyorsunuz ve diyorsunuz ki aa ne kadar duvar az duvar desenleri var. Az önce o moda kısmında bir tane kutu gördük. Kutunun içinde yirmi tane ıı, duvar deseni vardı yanlış hatırlamıyorsak. Öyleydi. Yani şu anlık bazı yerlerde az görüyorsunuz ama e, şu an burada bazı ifadeleri görüyorsunuz. Süreli falan böyle gereksiz ifadeler ama moda içerisinde az önce de gördük kaç tane ifade olduğunu. Yine geliş animasyonlarımız dokuz yüz elmasa ve süreli. Hiper kitabına geldik. Şu an Avrupa serverında hiper, hiper kitap altı yüz elmasa, burada üç yüz elmasaymış. Ekstra altmış yedi indirim gelmiş ve yüz elmas olmuş. Yani, yani ne diyebileceğimi bilmiyorum artık. Ve gördüğümüz gibi loot sandıklarımız, araba desenlerimiz, araba desenleri bizde altı yüz, yani sekiz yüz elmas, altı yüz elmas, yedi yüz elmasa satılıyor. Ve paraşütlerimiz, bazı gereksiz eşyalarımız var, onlar falan. Ve gördüğümüz gibi petler dört yüz elli elmas satılıyor. Yani bazı <laughs> eşyalarımız, fiyatlar gerçekten çok uygunsuz olmuş. Bazı, bazı şeyler gerçekten çok gereksiz. Ve gördüğümüz gibi sihirli küpe geldik. Yine sizde sihirli küpü şaşırtan eşyalarımız olacak. Ve baktığımızda silah deseni ve bu paketimizi görüyorsunuz. Gayet güzel bir paketimiz ve bu elektrik çarpma paketi. Yani uzun zamandır belki siz bu paketi bekliyorsunuz. Biz de bekliyoruz ve bunun üstü gerçekten çok fazla kullanılıyor ve sevilen bir paketimiz. Yine bu paket içine geçerli. Bu paket de özel bir paket.
Peki bu neden bize gelmiyor? Ben de bilmiyorum. Çünkü yani bize bir ayrımcılık mı var? Bize karşı Avrupa serverına bir şey mi var anlamadım. Yani Avrupa serverı ne etmiş olabilir? Bu Alaca Karanlık paketi yarın yirmi dört Haziran tarihi içerisinde Avrupa serverına sihirli küpte değişecektir. Ve gördüğümüz bazı paketlerimiz var gördüğümüz gibi. Ve bunlara da değişecek ama neler gelecek bilmiyorum. Çünkü yarın belki yirmi dört Haziran tarihi içerisinde sihirli küpe daha güzel eşyalarımız gelecek. O yüzden farklılık gösterebilir. Gelirse ben bunu sizlere ayrı bir ilerideki videolarımda yine son kısımda belirtirim. Evet, öyle yaparız. Ve gördüğümüz gibi arkadaşlık jetonuna geldik. Bu arkadaşlık jetonunda bu paketi en az gelse bize böyle bin beş yüz elmasa satılır. Kesinlikle net söylüyorum. Çünkü bunun üstü gerçekten çok kullanılıyor ve çok seviliyor. Ve gördüğümüz gibi bu üstü görüyorsunuz. Gerçekten her şeye uyuyor ve sevilen bir tane üst. Ve gördüğümüz gibi burada bazı araba desenlerimiz, palamız falan filan. Gördüğümüz gibi ve çıkaracak olursak mağazayı böylelikle bitirdik. Mağazanın içerisindeki her şeyi gördünüz. Ve bazı etkinliklerimiz var. Ve bu etkinlikler kısmında size şunu söyleyebiliriz ki bu etkinlikler kısmında gördüğümüz gibi bazı yani başka hiçbir serverda yok. Bu server kafasına göre etkinlik getiriyor. Kafasına göre eşya, kostüm, paket getiriyor. Yani fiyatlar gerçekten çok ucuz. Vietnam serverı kesinlikle farklı bir server. Bunu sizlere söylüyorum. Ve şu anlık burada baktığımızda başka hiçbir serverda kafasına göre etkinlik getirmiyor. Ama burada etkinlikleri görebiliyoruz. Yani getiriyor ve burada kız paketi görüyorsunuz ve ilerlediğimizde süreli formalar, üç günlük formaları görüyoruz. Tabii ki bunlar önemli değil ama şöyle bir en sona gidecek olursak farklı bir şey var mı diye baktım. Ve burada yine kalıcı sınırsız tane formalarımızı veriyor bir tane. Ve bunlar da gerçekten çok güzel yani. Bu etkinlikler nasıl getiriliyor kafasına göre ben de anlamış değilim. Yani şöyle bakacak olursak gerçekten çok farklılık var gördüğümüz gibi. Yani Avrupa serverına göre gerçekten çok farklılık var ve başka e, mesela yabancı bir kanal gördüğünüzde Vietnam serverındaysa aa bak ne kadar para yatırmış falan demeyin. Çünkü her şeyi farklılık gösterebiliyor. Ve sizler için de bir Booyah Pass'a girmek istiyorum. Çünkü Booyah Pass ne kadar elmasa onu da bilmek istiyorum sizler için. Şöyle bir bakacak olursak yüzde yetmiş bir indirim gelmiş ama o e, normal için değil, diğer için üç yüz elli elmas. Ayrıca şu an Booyah Pass'ı alırsak gelecek Booyah Pass da yüz elmas indirim geliyor. Yani iki yüz elli elmasa alacaksınız. Yani Booyah Pass'ı iki yüz elli elması almak başka serverda bence yok. Bence başka serverda yok.
Burada silahlar kısmına girdik de farklı bir tane şey gördüm. Değişiklik yok zaten. Silahlar kısmında değişiklik olamaz. Ve zaten her şeyi ben sizlere ayrıntılı bir şekilde gösterdik. Belki şans otomatını da sizlere bir göstermek istiyorum. Orayı da bir gösterelim. Yumruk desenlerimizi görüyoruz. Bıçak içerisine gelmiş ve bir tane M P beş desenimiz mevcut. Burada M bin, M bin on dört. Yine bazı etkinliklerimiz gördüğümüz gibi. Bunlar yine hala çok uzun süredir burada bekleyen etkinliklerimiz. Ve bu da farklılık, yine her şeyi sizlere ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Evet millet, Vietnam serverını sizlere ayrıntılı bir şekilde gösterdim ve Vietnam serverı gerçekten çok sinir bozucu bir serverdı. Çünkü Avrupa serverında o sihirli küpte gördüğümüz paket veya o mağaza içerisinde o aylarca beklediğimiz ifadeler, paketlerimiz, kostümlerimiz, hepsini bizim sabırsızlıkla beklediğimiz aylarca, hatta bin iki bin elmas verdiğimiz paketlerimiz burada on elmasa satılıyor ve bunlar gerçekten çok sinir bozucu. Tabii ki kıskanabilirsiniz, siniriniz bozulabilir. Tabii ki bu düşüncelerinizi yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Tabii küfür olursa yorum yayınlanmayacak. Onun da farkında olun. Ee, ayrıca bu serinin devamını istiyorsanız beğenip yorum yapabilirsiniz. İlerideki videolarımda sizlere daha fazla server göstermeyi düşünüyorum. Yine sinir bozucu serverlar varsa bunların hepsini sizlere ayrıntılı bir şekilde göstermeyi düşünüyorum. Ondan sonra bunların hepsini mesela gösterdikten sonra bunların hepsini puanlayacağız. En sinir bozucu server hangisi diye. Ayrıca şöyle de bir olumlu düşünecek olursak bazı arkadaşlarımız server değiştiriyor. Ve bu server, yani bazı arkadaşlarımız için şöyle bir diyecek olursak Vietnam serverına gidebilirsiniz. Vietnam serverına gerçekten çok güzel eşyalarımız mevcut ve gerçekten çok ucuz eşyalarımız mevcut, harika. Ayrıca etkinlikler, şans otomatı falan gerçekten çok güzel, eskiye yönelik bir server. O yüzden oraya uygun görebilirsiniz, oraya gidebilirsiniz. Ayrıca bu kadardı. Sizlere her şeyi ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Dediğim gibi bu serinin devamını istiyorsanız beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlerideki videomuzda görüşmek üzere.
It's me, and I'm ready to go. Better keep up. Yo, it's me, and I'm ready to go. Better keep up. Yo.